Hadi gelin şöyle süslü bir yastık yapalım. Evet arkadaşlar, yastığımızı kesim aşamasına başlıyorum. Şu şekilde bir kumaşım var. Şimdi yastığımın kenarlarına fırfır çalışacağım. Yani bitmişi altı santim olsun istiyorum fırfırımın. Güzel görünsün istiyorum. Hatta yedi santim olsun. O yüzden dokuz santimlik şu şekilde parçalar kesiyorum. Şimdi fırfır olacağı için yanları bana tabii tek bir tane yetmeyecek. kırka kırklık bir yastık çalışacağım arkadaşlar ben. Hemen şöyle ikinci sırayı da alıyorum. Evet, şu şekilde çizdim bakın. Bunları fırfır yapmak için kullanacağım. Diğer parçamı da alacağım. bir metrelik bir fırfır yapabilmeniz için arkadaşlar üç metre kumaşa ihtiyacınız var. Yani benim şu kestiğim parçalardan bir metre fırfır oluşturabilmem için bunların açık halinin üç metre kadar olması gerekiyor. Bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Şimdi kumaşımın şöyle şu kenarına geliyorum. Kumaşımın kenarlarını bir düzleyeyim önce. kırka kırk bir yastık yapacağım. Önce şu üst parçayı keseceğim. Hemen kırkı işaretledim. Dikiş payım da var. kırk iki işaretliyorum. Tam bir kare olacak benim yastığım. Şu alttan da bir düzleyelim. Kumaşım çok düzgün değil çünkü. Hemen şuradan da kırk ikiyi işaretliyorum. Şöyle. Bu şekil yastığımı çizdim. Evet. Şimdi şu şekilde yastığımı çizdim. Dikiş payı vermiştim. Tam çizdiğim yerden kesiyorum bakın. Şu şekilde burayı da çizeceğim. Çift kat kesiyorum.
Buraya geldiğimde sadece üstteki parçayı keseceğim arkadaşlar. Çünkü arkasındaki alttaki parçaya birbirine geçme payı vereceğim. Şöyle hemen. Bakın altı ayırmadım. Şöyle alıyorum. Şu kadar üst üste bindirme payı vereceğim. Yaklaşık bir on beş santim kadar. Bakın şöyle kaydırdım. Hemen zaten diğer çizgimin de yanına geldi, tam fırfırımın yanına. Onu da ayırmış olayım şu şekil. Şu kısmı tuttum. Bakın burayı da ayırdım. Şunu şöyle aldım. Bu parçayı aradan çıkarttım. Bakın burası kumaşımın yüzü. Şöyle katlıyorum hemen. Ve bunu ikiye bölüyorum. Yastığımızı içine buradan koyacağız. Hemen buraya da not ediyorum. Arka orta diye. Buralar kenarlar. Hemen şu şekilde koydum. Yastığımın kesimi bitti. Buradan da fırfırımı çıkartıyorum. Önce şurayı düzlüyorum. Şimdi bu fırfır bana yetmeyebilir. Ölçüsünü tam olarak bilmiyorum. O yüzden şu parçayı da şöyle koyup iki tane daha çıkaracağım arkadaşlar buradan. Şöyle bir, şöyle de iki. Şimdi dikim aşamasına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, önce fırfır yapacağım parçaları birbirine ekleyerek başlıyorum. Şöyle yarım ayak genişliğinde eklemeye başladım. Evet arkadaşlar, yarım ayak genişliğinde kıvırdım. Temiz bir dikiş olsun istiyorum. Şöyle çevirdim. Bakın şu şekilde de bir dikiş atacağım. Çünkü overlock çekersem arkası pis görünebilir. Yastığım düzgün görünsün istiyorum. Ve şu şekil bir dikiş atıyorum bakın. Bu şekil bir dikiş yaptığınızda bakın arkası da tertemiz görünür. Şimdi kıvırma aparatımı alıyorum. Bakın mıknatıslı bir kıvırma aparatım var. Bu şekilde işimi altına koyuyorum arkadaşlar.
Bu şekilde kıvırmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, şu şekil mıknatıslı kıvırma ayağımla üç milimden kıvırıyorum bakın. Bunu biraz dikkatli kullanmak gerekiyor. Bakın dikişi bu şekilde oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi kenarını bu şekilde kıvırdım bakın. Bir aparatınız yoksa yarım yarım da kıvırabilirsiniz bu şekilde, temiz bir şekilde. Şimdi makinamın tansiyonunu on iki defa sıkıyorum arkadaşlar. Dikiş adım ayarını da beşe getiriyorum. Ve şimdi büzgü yapmaya başlıyorum. Evet, büzgü yapmaya başladım arkadaşlar bakın. Şu kadarcık bir büzgü istiyorum arkadaşlar. Daha çok büzgü istersem tansiyonumun ayarını iki kere daha sıkmam yeterli. Bakın kibar, güzel, incecik bir büzgü yapıyorum. Büzgü ayağıyla da yapabilirsiniz. Hem de bunu öğrenin diye ben bu şekilde yaptım. Bu şekil büzgüme devam ediyorum. Evet arkadaşlar, büzgü işlemini gerçekleştirdim. Şimdi bunu ütülemek için kenara ayırıyorum. Ve yastığımın kendisini toplamaya başlayacağım. Şurası arka ortaydı. İşaretlemiştim. Hemen bu şekilde aldım arkadaşlar. Şöyle biz temiz katlama deriz. Yarım ve yarım. İki kere kırıyorum. Ve hemen temiz katlamaya başlıyorum. Bu şekil. Hiçbir yerde merak ettiyseniz overlock çalışması yapmadım. Çünkü bunlar dışarıdan görünecek şeyler overlockla hoş görünmez. O yüzden öyle bir çalışma yapmıyorum. Bakın bu şekil dikiyoruz. Evet, şimdi büzgümü de ütüledim. Parçalarımı diktim. Bu şekilde fırfırımın tersini şöyle monte edeceğim arkadaşlar. Tam bir ayak genişliğinde. Şöyle çevireceğim. Komple etrafını monte edeceğim. Hemen başlıyorum. Aldım büzgümü elime. Büzgümün tersi bana bakacak. Ben çok yoğun bir büzgü yapmak istemedim arkadaşlar ama siz isterseniz biraz şurayı fazla bırakıyorum. Çünkü orayı kapatacağım tekrar. Şu şekil başladım. Yarım ayak genişliğinde dikiyorum. Çünkü bir daha döndüğümde diğer parçayı takarken bu dikişler bana tekrar görünmesin diye tam büzgümün olduğu yerden başlıyorum.
Tam köşeye geldim. Şu şekilde döndüm. Oraya biraz fazla şöyle büzgü veriyorum. Bakın hafif katladım. Köşeler hem güzel görünsün hem de rahat dönüş sağlasın bize diye. Bu şekilde bütün etrafını döneceğim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar sona geldim. Şu şekil burayı birleştirmem gerekiyor ama temiz dikiş yapmam lazım. Hemen şu şekil size göstereyim. Uçlarını birbirine tam denk getiriyorum. Attığım dikişi incecik inceltiyorum bakın. Yarım milime düşürdüm şeye, yarım santime, hatta daha da az. Hemen şuradan çeviriyorum. Hemen temiz dikişini yapıyorum arkadaşlar ki güzel görünsün. Şöyle üstünden de bir tane geçeceğim. Şöyle temiz dikişimi yaptım. Sonra çeviriyorum. Bu kısma devam ediyorum ve birleştirip bitiriyorum arkadaşlar bakın. Şöyle. Bakın. Yastığımın bir kısmını bitirdim. Şimdi hemen şu diktiğim üst parçaları getirdim, alt parçaları. Şu şekil birleştireceğim arkadaşlar. Ölçüm kaçtı? kırk ikiye kırk iki idi açık hali. Bu alt kısmı fazla kesmiştim hatırlıyorsanız. Şu şekil ölçüyorum. Bitmiş hali kırk iki olacak bakın. Çünkü dikiş payım var. Evet. Şöyle de getiriyorum. Tam kırk iki. Hemen bu kısımdan bunu birleştiriyorum. Diğer tarafını da hemen üst üste bindirdim. Yastığımızı buradan geçireceğiz bu şekilde. Bakın. otuz dokuz, kırk, kırk iki. Hemen bunu da aldım. Bu şekilde birleştirdim. Yastığımızın geçme yeri de tamam. Hemen bir ara ütüsü yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ölçüm kırk ikiye kırk iki, yani kare bir yastık. Bitmiş hali kırk olacak. Şu şekil hemen fırfırlarımı şöyle katladım içe doğru.
Arka parçamı tersi bana bakacak şekilde şöyle yerleştiriyorum ve kenarlarından dikmeye başlıyorum. Bakın şu şekil tam bir ayak genişliğinden tutturdum. Şu köşelerden tutturacağım öncelikle arkadaşlar. Çünkü arka tarafını çevirmem lazım. Çünkü attığım dikişi buradan göremiyorum. Göremediğim zaman da iç dikişleri sıkıntı yaratabilir bana. Hemen şöyle çevirdim. Bakın bu dikişi bir milim geçmem gerekiyor. Hemen başladım dikmeye. Tutturduğum için de rahat gideceğim şu an. Bakın bir milim geçiyorum dikişime. Pırpırlarım içeriye kıvrık. Bakın attığınız dikiş pırpırın dikişinin üstünden yarım milim içeride olacak arkadaşlar. Bu şekilde komple etrafını dönüyoruz. Bakın arkadaşlar, etrafını diktim ve sadece bu kısmı overlock çektim. Ve şuralarını da şu şekilde tıraşladım. Uçları sivri çıkabilsin diye. Şimdi bu kısımdan buraya iki parça yapmıştık. Bu kısımdan hemen yastığımızı ters çeviriyoruz. Bakın şöyle süslü bir yastığımız var. Hemen yüzünü de çevirelim. Gördünüz mü? Bütün dikişleri şu şekil temiz dikiş. Hiçbir yerinde overlock yok. Bakın. Hemen içine bir yastık koyalım. Şu şekil yastığımı içine geçiriyorum bakın. Fermuar yok. Hiçbir şey yok. Şöyle üst üste de bindiriyoruz. İçindeki yastığı düzeltip. Ben şimdi düzgün düzeltemedim ama siz daha güzel düzeltirsiniz. Şu köşelere yerleştiriyorum. Evet. Yastığımız hazır.